Arkadaşlar merhaba, bugün galerideki videoyu anlık olarak atmayı göstereceğim. İlk önce atacağımız kişiye giriyoruz. Kameraya tıklıyoruz. Efekt arama kısmına e, upload video yazıyoruz. Bakın şimdi göstereceğim zaten. Upload video çıktı. Mor kamera resmi var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra iki parmağınızla galeri, galerinizdeki videoyu yakınlaştırıyorsunuz. Normal snap çeker gibi basılı tutuyoruz. Evet, istediğiniz kadar çekin, yani size kalmış. Şimdi gönderdik. Hemen diğer hesaba geçiyorum. Oradan kontrolünü de yapalım. Oturum kapatalım. Evet, şimdi diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar snap bu şekilde geliyor. Yani hiçbir şekilde efekt olduğu belli olmuyor. Tekrar oynat dediğimizde de bakın bu şekilde oluyor yani. Sadece aşağıda mesaj gönder kısmı gözükmüyor. Snapchat ile alakalı daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar yorumda belirtin. Videoya da like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.